Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. ING Bank'tan 8250 TL'ye varan rekor promosyon. ING Türkiye emekli müşterilerine sunduğu promosyon tutarını yükseltti. Emekli maaşını ING'ye taşıyanlar maaş tutarına göre 7000 TL'ye varan ek koşulsuz nakit promosyon kazanacak. Müşterilerinin iş ve özel yaşamlarında her zaman bir adım önde olmalarını mümkün kılmayı hedefleyen ING Türkiye, emekli müşterilerine sunduğu promosyon tutarını yükseltti. Bankadan yapılan açıklamaya göre emekli maaşını ING'ye taşıyanlara maaş tutarına göre 7000 TL'ye varan ek koşulsuz nakit promosyon kazanabiliyor. Emekliler ayrıca emekli arkadaşlarını ING'li yaptıkları takdirde kişi başına 250 TL ve en çok 5 arkadaşını getirmek koşuluyla toplamda 1250 TL'ye varan ek promosyon hakkı elde ediyor. Böylelikle emekliler toplamda 8250 TL'ye varan promosyon kazanma fırsatı yakalıyor. Emekli maaşını ING'ye taşıyanlar bir aylık toplam gelir tutarları 1500 TL'ye kadar ise 4650 TL, 1500-2500 arası ise 5800 ve değerli izleyicilerimiz 2500 TL ve üzeri ise 7000 TL ek koşulsuz nakit promosyon almaya hak kazanıyor. Emekli maaşını 3 yıl boyunca ING Türkiye'den alma taahhüdü veren ve nakit promosyon ödemesi alan mevcut ve yeni emekli maaş müşterileri de ING'nin promosyon kampanyasından yararlanabiliyor. Bankanın kampanyasından 5 Ağustos 2022 31 Ağustos 2022 tarihleri arasında nakit promosyon alan müşteriler faydalanabiliyor. Maaşını ING'ye taşımak isteyen emekliler taşıma işlemlerini şubeye gitmeye gerek kalmadan E-Devlet üzerinden ya da nüfus cüzdanlarıyla ING şubelerinden gerçekleştirebiliyorlar. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basar ve linkini paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.